Nasıl gidiyor Witcher işleri? Yeni sezonda tam beklediğiniz gibi değil mi? Benim de öyle. Oysa hayallerimiz vardı. Çocuklarımıza izletecektik bu diziyi. Gerçi hala izletebiliriz. Ders niteliğinde olur. Böyle şeyler yapma çocuğum deriz ve Lauren'in fotoğrafını zoomlayarak gösteririz. İşin geyiğini bir kenara bırakırsak inanılmaz sıkılarak da olsa geldim 4. bölüme. İncelemeler biraz yavaş geliyor diğer işler yüzünden ama çıktığımız bu yolu bitireceğiz. Korkmayın. Videoya da hype atmayı unutmayın. Hadi girişelim. Bir iki dümenden sahneden sonra Margarita piyasaya çıkıyor. Özellikle bu sezon şunu fark ettim, dizide ana kaynağa karşı fiziksel bir zıtlaşma söz konusu. Witcher evreninde çoğu karakterin fiziksel özelliği yazılmış, edilmiş, detaylandırılmış ama bazı karakterler hakkında da çok az detay var ve dizi gidiyor detaylandırılmış karakterleri özellikle değiştiriyor. Bu değiştirme işini yaparken de kim sallar pipisinde Sapkowski modundalar. Margarita da bunun en güzel örneklerinden biri. Burada da büyük bir ikiyüzlülük var. Karakterimiz Nefret Çağı kitabında acayip güzel bir şekilde betimleniyor. Öyle güzelmiş ki muhteşem heykeltıraşların ellerinden çıkma mermer heykeller bile Margarita'nın önünde eğilir tövbe isterlermiş. İmza almak için periler sıraya dizilirmiş. Hadi güzelliğini de siktir et, ışıltısı buradan geliyor da deniyor. Peki parıl parıl parlayan sarı saçlar? Onlar da tabii ki yok. Hadi götten salladın buraları, kendine göre bir kast seçimi yaptın, yani kitapları umursamadın. Ulan o zaman neden Margarita ile eşleşen yeşil kıyafeti giydirme konusunda kitapları es geçmiyor, kitaplar namustur diyorsun? Gerçi nedenini herkes biliyor. Önceki videolarda da bol bol vurguladığımız gibi tüm kötü şeyler tek bir kafanın içinden çıkıyor. Muhteşem büyücü Lauren'in tabii ki. Buraya gelenleri de boş göndermeyelim hadi. Margarita'dan bahsedelim. Ablamız iyi bir büyücüdür. Öyle siyasetle ilgili gibi gözükmez genelde ama zoraki koşullar altında buna her seferinde çekilir. Türkiye'de apolitik olmak gibi bir şey yani Margarita'nın durum. Onu en iyi biz anlarız. Ablamız tam bir eğitim tutkunudur. Bu yüzden Aretuza'da olan bitene büyük dikkat verir. Dizide de bu huyu biraz ön plana çıkıyor. Oyunlardaysa seksidir, bir içim sudur, kafaya dikilmek istenir. Vesemir'imiz de geldi sonunda. Kim Bodney oynuyordu bundan önce? Vallahi ona alışmıştım. Sanki Vesemir rolünü daha bir benimsemişti. Bilemedim. Siz hangisini daha çok sevdiniz? Bu Vesemir biraz sönük kalmış. Bir de ne yapıyor burada tam olarak anlamış değilim. Büyücüler bunları defansa çağırmış. Bunlar da kalkıp gelmişler. Halı sahaya eksik oyuncu çağırıyorlar sanki. Ulan Lauren aslında makara kadınsın ha. Sabrina hakkında kesin geçen sezon konuşmuşumdur. Oyuncuyu sevdim galiba. Erotik filan geliyor. Ondan da sevmiş olabilirim. Bu sefer de Witcher oyunlarında Mortingen oluyor karakter. Sad but true abi.
Geldi gene Bülent Başkan. Bu adam harbiden bu rol için yaratılmış ama haberi yok. Bence adam gibi birine Leo Bonhart için standalone hikaye yazdırılmalı ve insan gibi bir yönetmenle bu proje hayata geçirilmeli. Bu adamın Bonhart'ı ikonikleşsin istiyorum. Kes diziyi at çöpe ama bu adam dursun. Kitapları okuduğumda da çok sevmiştim Bonhart'ı. Zaten bunu defalarca birçok yerde de vurgulamışımdır ama bu abimizle birlikte karaktere olan sevgim daha da arttı. Bu arada abimizi ve canlandırdığı rolü sevdim diye de diziyi övdüğümü düşünenler olmuş. Deli misiniz, divane misiniz kardeşim? Gömdüğüm yerleri toplasak 3 saatlik Extended Edition film çıkar buradan. Ha bir de dizinin iyi yaptığı şeyler yok mu hiç? Bok gibi de olsa iyiye iyi diyemeyeceksek ne diye yaşıyoruz lan? Ölek mi lan, ölek mi? Ve sonunda aşıklar buluşuyor. Bu konu hakkında hem gay hem de Witcher bilen birinin yorumuna ihtiyacım var. Ne diyorsunuz bu duruma? Jaskier ve Radovid aşkının olma potansiyeli nedir? Lore'a uygun mudur? Caiz midir? Yoksa woke aşkın bana neler ettin usulü bir yoldan mı geçilmiştir? Ben cevabı vermek isterdim ama yapımcısı zaten Lauren olduğundan cevap vermeme gerek kalmıyor. Dizinin tam bu kısımlarında bir şey fark ettim. Lan biz canavar görmüyoruz artık. Harbiden hiç canavar yok. Witcher dediğin canavar ümüğünü sıkar ama dizide canavar yok. Gerçi kitaplarda da bu bölümlerde canavar kıtlığı çekiliyor. Gene de tek tük olsa da sağdan soldan çıkıyorlardı be. Sapkowski'nin romancılığını bu yüzden tam anlamıyla beğenemiyorum işte. Konu bazen kendi meselesinden çıkıyor. Ne kadar Witcher'lar azalmış olsa da evrenin ana mekaniğinin üzerine gitmek yerine Ciri temelli bir hikaye yazmayı yeğlemiş ve onun peşinden gitmiş. Bu da fena olmamış ama ben her zaman Witcher'ların erken çağlarını okumayı isterim. Sanki o çağlara gitsek çok daha iyi meseleler açığa çıkacakmış gibi geliyor. Ülkeler savaş çağına girdiğinde canavar manavar dinlemiyor malum. Bilemedim ya, hayatı baştan yaşamaya benziyor bu durumda. Şimdilik alnımızda ne yazıyorsa o. Bu konuya da Ciri ile Missil'dan geldim. Tam Ciri kızımız of şimdi Missil'ın memelerinin arasında Kaydıruguppak Cemilem şarkısını söyleyeceğim diye mağaraya çekiyor kızı. O sırada bu yaratık karşılıyor bizimkileri. Yaratığı da ömrü hayatım boyunca görmedim. Greylock diye isim vermişler. Tamamen Netflix yaratımı bir elemanmış. Her sezondan sonra Witcher'da ne var ne yok diye bir kodeks oluşturuluyor. Gittim oradan baktım ulan bu ne diye de öyle anladım sadece Netflix'te geçtiğini. Yaratık Ciri'nin duygularını tetikleyerek üstesinden gelmesi gereken bir karaktere sahipmiş. Cart curt. Özet geç abim demişler, yazmış yaratığı külliyata ekleyen. Ciri ile yaratığın dövüş sahnelerini izlerken de 4. oyunun çıkmasının artık bir bekleyiş, bir heves olmadığını anladım. Witcher 4 benim için bir ihtiyaç olmuş durumda. Ey CD Projekt! Sen kimsin ya? Çıkarın ulan artık şu Witcher 4'ü. Çıkmasa bile yollayın bana, bu haliyle de oynarım ben. Witcher fanlarını tam bu noktada boş göndermeyelim. Tekrar araya girelim. Müjdeli haber vereyim size. Galiba text kısmının tamamı bitmiş durumda Witcher'da. Çünkü geçtiğimiz günlerde Sapkowski çıkıp açıklama yaptı Ve başlarda CD Projekt'ten çok kişi geliyor, evren hakkında soru soruyordu ama artık gelmeyi bıraktılar dedi. Bu da gösteriyor ki meşaleleri yakmak için çok fazla zamanımız yok dostlar. Yılın oyunu ödüllerinde ağzımıza biraz bal çalsalar da olur bu arada. Üf, ne tatlı gelir o bal ha, yalarız. Francesca ile Yennefer'ın dövüşünü temele oturtmaya çalışıyorlar ama hayır, oturtamazsınız abi. Hadi oturttunuz diyelim, ilk bölümdeki Nilfgaard askerini nasıl öldürdü Yennefer? Yok Witcher'dan ders almışmış da bilmem neymiş. Hasiktir bok. Bu cüce büyücüye gülüyorum ben ya. Benim cüce sevdamı herkes bilir. Ortada bir cüce varsa her zaman güzeldir. Ortada bir cüce varsa her zaman haklıdır. Dalga dümen bir karakter tabii bu ama sadece ve sadece cüce olduğu için benim tarafımdan sevilecek ve övülecektir. Bastır cüce kardeş, arkandayız. Sakalına kurban senin be. Geralt adamı kafa ata ata dövdü yalan. Kavga etmeyin kuzum desek de ediyorlar. Witcher dünyası işte. Barış yok ki anasını satayım. Gelelim bölümün genel özetine ve ufaktan bu incelemeyi de kapatalım. Geçen bölümden daha kötü olmuş tabii ki bu bölüm. Reds'in olduğu her bölüm bok yemiş bülbüle dönüyorum. Rezalet kere rezalet o bölümler. Onları tüm diziden atsalar bir anda ortalamaya yakın bir dizi bile olabilir valla. Büyücü sahneleri ise katlanılabilir durumda. En azından sahneleri çekip çeviren karakterler çıkıyor arada ve onlar sayesinde 1-2 puan kapıyor benden. Gene de artısı olduğundan fazla her zaman eksisi var karakterlerin. Hem cast kötü hem de karakterlere yönelik yazılan metinler kötü. Kaynak metinden kopanın affı yok bu alemde babuş. Geralt hakkında bu sezon neredeyse hiç konuşmadım ha. Geralt yok gibi resmen. O kadar az sahne yazmışlar ki abime. Garibim hem dizinin ana karakteri hem de en az rolü olanlardan biriymiş gibi takılıyor. Henry olsaydı şimdi 10 sevişme sahnesi izlemiştik de duşa sokmuştuk babayı. Bu arada elimde Henry videosu var, isteyen DM'e gelsin. İşin şakası bir kenara, dizinin yapımcısının Lauren olduğunu söylemiş miydik? Söylemediysek tekrar hatırlatalım ve videoyu kapatalım. Kendinize iyi bakın çünkü buna ihtiyacınız var. Öptüm sizi.